Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile oyununda beraberiz ve sizinle beraber ağır silahlar oyununu oynayacağız. Bu ağır silahlar ben e, oyunu oynarken yoktu arkadaşlar. Ben uzun süre önce oyunu oynamayı bırakmıştım. Bu hile olaylarından dolayı artık o kadar çok çoğalmıştı ki hile olayları arkadaşlar. Yani adamı canından bezdiriyordu. Hani bıkıyordunuz ya adamları, hadi oldu banlandı diyelim. Başka bir hesap açıyorlardı, yeniden fırlıyorlardı falan. Ee, çok sinir bozucuydu yani. Bu arada arkadaşlar mikrofonlarımın hepsi kapalı. Arkadaşlarım video çektiğimin farkında değiller. Zaten rastgele eşleşmeden geldiler. yedi saniye sonra uçağımıza bineceğiz ve güzel bir maç çıkarmış olacağız. Çok yoğun olan bir bölgelerden birini atlamayı düşünüyorum. Birazcık aksiyon olsun istiyorum çünkü. Yani sonuçta video çekiyoruz yani, tamam yenilikleri inceleyeceğiz edeceğiz ama aksiyon da olsun. Military'e atlayacağım arkadaşlar. Military genelde oyuncuların akın akın oynadığı haritalardan, yani noktalardan bir tanesi. Military School. Ee, ardı arkası kesilmiyordu. Bakalım böyle heyecanlı dakikalar yaşayabilecek miyiz? Military'de zaten loot olarak arkadaşlar çok fazla bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Çünkü military zaten loot olarak çok bol bir yerde. Yani on kişi de atlasa yirmi kişi de atlasa iyi kötü bir silah bulabiliyordu, yelek bulabiliyordu arkadaşlar. Ki ben tek kişi atlıyorum. Ama enteresandır ki hiç atlayan yok. Yani bunun niye böyle olduğunu bilen arkadaşlar, sürekli oynayan arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtsinler. Artık başka yerlere mi atlıyorlar yoksa hani herkes oraya atlıyor diye insanlar oraya atlamaktan vaz mı geçtiler ya da istisnai olarak bu videoda bana mı öyle denk geldi? Bunu gerçekten çok merak ettim şu anda. Ama bakalım yani çıkmadık candan ümit kesilmez, indiğimizde beş altı kişi denk geliriz diye düşünüyorum. Yeniliklerden bir tanesi olan helikopteri gördüm arkadaşlar ama kullanmayacağım. Hemen çünkü başlangıç olarak bir tane yelek falan silah bulmam lazım. Sonuç itibariyle adamlara öpücük atarak bu oyunu alamayız. Şimdi silahım var. Mermi her türlü bulunur. Bir tane kask. O da burada. Mermimi de aldım. Bombayı da alalım. Yani kask o kadar iyi değil ama en azından adamlar tak diye vursa hemen gitmem. Hologram nişangah bulduk arkadaşlar ama ben hologram nişangahı hiç beğenmiyorum. Lazeri tercih ediyorum. Çünkü hologramın çok görüşümde gereksiz noktalar var. Ondan hemen değiştireceğim.
Şunu alalım. Bunu da hemen atalım. Tamam. Bir tane bozuka bulduk arkadaşlar. Genelde hani P U B G Mobile'e gelen, bir dakika hemen döneceğim yanıma. Utanmıyor musun sen benim karşıma çıkmaya ya? Video çekiyorum burada. Allah Allah ya. Terbiyesiz işte. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. P U B G Mobile'ın bilgisayar üstü versiyonunda çokça karşılaştığımız bir şeydi zaten. Pantolon alalım. Yani mobile'e gelmesi dedikoduları vardı zaten, bir sürü dedikoduları vardı. En azından bunu mobilde görmek çok güzel. Ee, adamda keskin nişancı vardı, almadım. Ee, eğer alsaydım arkadaşlar oyun konseptinin dışına çıkardım. En azından bir tanesi ağır silah olsun. Ki hani e, başka ağır silahlar gördükçe değiştirebilelim. Denemek istediğimizi deneyelim. Şöyle bir hızlıca bakalım. Bu arada arkadaşlar ben videoyu <laughs> biraz kestim. Çünkü o koşma etme sahneleri, hani alandan alana geçme, hani takdir edersiniz ki çoğunuz sıkılabilir edebilir. Hani normal çatara patara bekliyor insanlar. Yani şurada bir tane başka bir tane daha buldum. Ağır silah arkadaşlar. Bozukaya attım, onu aldım. Şu an şöyle bir etrafa bakacağım. Güvenli olduğunda denemeyi düşünüyorum. En azından ne kadar silah çeşitliliği var. Hepsini deneyemesek de onu görmüş oluruz. Oo, tava ve tava mı o? Ve beş dürbün. Yok ya, M dört yüz on altıymış. Bunu da alayım. Yani öyle aman aman harika bir lootumuz yok arkadaşlar ama en azından böyle güzel bir sayı indirebiliriz yani. Az bile olsa pek lootumuz yok. Bir dakika ya. Aa, arada arkadaşlar kontrolleri açıp ekran ışığını falan kontrol ediyorum. Benim telefonda otomatik olarak inebiliyor. Bir de şuradaki evlere falan bakalım ya. Yalnız daha deminki ağır silah elime aldığımda e, böyle dipçiğine bakacak dürbün şeyine bastığımda arkadaşlar el bombası atar gibi bir işaret gösteriyor. O da enteresan. Bakalım ya, belki burada da bulabiliriz bir şeyler. Mermilik var. Çanta manta yelek var orada da. Çantamız, yeleğimiz, kaskımız güzel zaten. Resmen ağır silah arıyoruz ha. Ağır silah arıyoruz. Ne adam bulabiliyoruz ne ağır silah bulabiliyoruz. O da enteresan bir durum zaten. Hani ağır silah arıyoruz. Ağır silah çıkmadı. Adam da mı çıkmaz arkadaş?
Dümdüz karşıya geçeceğim arkadaşlar. Şu haritalardaki noktalı yerler var. O noktalı yerlerde ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım bu oyuna başlarken kimlik kartı I D M I D falan diyordu. Herhalde o kimlik kartlarının takılıp o kuleleri açtığı yer gibi gözüküyordu. Artık kule mi çanak mı anlamadım. Çok hızlı bakamadım arkadaşlar. Gittiğimde bir göreceğim. Yani karşıdan karşıya güzelken hemen şunu bir değerlendirelim. Oyundaki yenilikler güzel. Yani elle tutulur hoş yenilikler getirmişler. Mesela gazoz içerken ya da ilk yardım bir şeyi sararken hani eskiden durma gibi bir durum vardı arkadaşlar. Şimdi yok. Çok az bile olsa böyle çeyrek adım bile olsa e, hareket edebiliyoruz. Bu gayet güzel bir şey. Tankları sevdim. Helikopterleri sevdim. Gerçi tankı daha göremedim ama helikopter varsa tank da vardır arkadaşlar. Silahları denemedim. Yani bir oyuncu çıksa da denesek artık mantığındayım. Bir de bu dikey şey var, görüş var. Onun da geldiği söyleniyor. Yani şu an bu videoda denemediğim için net konuşmak istemiyorum. Ama zaten bilgisayar versiyonunda buna çokça hakimdik arkadaşlar. Çok da işe yarıyordu gerçekten. Silahtan silaha geçmektense bir silahta ikisi de oluyordu yani. Alanı da çok uzağa vermedi zaten. Hem bu noktamızın olduğu yere gideceğiz. Hem de güzel güzel alana yetişiriz. Zaten bir dakika yirmi saniyemiz var. Şu dağlardan güzel bir çıkma noktası bulursak. Gerçi P U B G Mobile'deki karakterler diğer hani böyle P U B G tarzı olup da askeri karakter olanlara göre daha nazik. Mesela askeri karakter olan oyunlarda adamlar dağ bayıra düz tırmanıyorlar arkadaşlar. Ama P U B G Mobile'deki hani oyuncu karakteri daha nazik. O yüzden biraz koşturacağız gibime geliyor. Ama ben gene de bir denedim gördüğünüz gibi. Çıkmıyor. Yani bir oyuklu bir yer bulursak daha alçak olan oradan çıkacağım. Şu aralarda bir yerde olması gerekiyordu ya. Zaten arkamızda kalıyor. Gitmek istediğimiz yer. Buradan çıkamayız. Şuralardan. Ya şu sağ kenarda olması lazımdı. Evet. Gibi gibi. Ya dümdüz kum ya da bir dağ gibi bir şey olması gerekiyordu arkadaşlar. Bakayım. Yok ya, bayağı da var ama şu karşıdaki yer yerine hemen şu ağacın buradan bir çıkayım ya. Bence biz buradan çıkarız arkadaşlar. Birazcık bir zorlasak tamamız yani.
Şöyle. Hadi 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 hadi. Kayıyor kayıyor. Yalnız inanılmaz kayıyor. Ya inanılmaz bir kayma olayı var. Ve meşhur haritadaki noktalı yerlere geldik arkadaşlar. Gerçekten resmen böyle alıcı direği gibi uzaktan böyle bir sürü çanak manak var. Işıklar falan var. Bir de etrafında bir şeyler var arkadaşlar. Bir hemen yakına geçip incelemek istiyorum onları. Hani üzerlerinde bir şey var mı ya da bir işe yarıyorlar mı? Bir bakmak istiyorum. Evet, bu oyunun başında benim tam okuyamadığım kimlik kartıyla alakalı bir durum. Elde kimlik kartı olduğu zaman buraya takılıp aktif ediliyor anladığım kadarıyla. Yani o kadar yoldan geldik. Bir tane <laughs> enerji içeceği arkadaşlar şu anda hediyemiz. Bir eski araba. Onun dışında pek bir şey yok. Tabii elime kimlik kartı falan geçerse çok merak ediyorum. Hani takınca ne olacak acaba? Öldürdüğümüz oyuncularda da yani şey yapmadık. Denk gelmedik. Bu galiba ölen takım arkadaşlarımız falan var. Onların kimlik kartları var. Yani buralara gelip basınca ayılıyorlar mı acaba? Ya da hani yeniden oyuna mı dönüyorlar? Hani bunu bilen arkadaşlar varsa lütfen yorumlara eklesinler. Diyeceğimdir. Çünkü ben ilk defa oynadığım için şu anda bu haritayı, yani bu ağır silah modunu bilmiyorum. Elimde de bir şey olmadığı için deneyemiyorum. Şu an gene böyle bir girilecek ekipman olan bir ev arıyorum. Çünkü önceliğimiz burada hem yeniliklere bakmak hem de güzel bir birincilik kazanmak. Bu arada arkadaşlar Instagram şeyimiz açıldı, sayfamız açıldı. Yeniden bir boşken hatırlatma yapmak istiyorum. Ne olsun be official diye ben açıklamaya da koyacağım. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Umarım burada buluruz. Aha. Bir tane tabanca var. Kısa tüfek bombası diyor. Vay. Bu da el bombası atma mantığı gibi. Sanki aşağıdan atılıyor gibi bir işaret çıkıyor. Şeye bastığımızda. Ne denir o ya? Şey diyorum. Ay teleskop mu şey mi nişangah mı ne? Aynen nişangaha basıldığı zaman. Hoş yani. Bu silah da Call of Duty'de savaş makinesi olarak geçiyordu. El bombası atıyordu arkadaşlar. Bunun da P U B G'ye gelmesi çok güzel. Sevdiğim silahlardan bir tanesi. Aha biri var. Ve silahımızı da denedik yani. Güzel. Yani öyle ağır silahların hiçbiri de böyle boş silahlara benzemiyor ya. Yani şu ana kadar en beğendiğim bu elimdeki. Bir de bozuka. Şu ağrı kesiciyi de alayım. Başka hiçbir şey almayacağım. Aha.
Bunun da ölümü son oldu ya. Bir kere de tak diye gitmesi lazım. Şimdi normal hayata bakarsanız arkadaşlar tak diye gidersiniz zaten. Yalnız enteresan olan yolu dört tane adam öldürdük neredeyse. Bu dört adamın da üzerinden hep bir normal saldırı tüfeği çıktı. Bir tane de keskin nişancı çıktı. Yani ağır makinalı oynayan yok. Yani ağır makinalı almayacaksınız arkadaşım. Yani şimdi çok da eleştirmek istemiyorum ama niye ağır işte silahlı modu oynuyorlar? O, o da anlamış değilim. Yalnız altı x dürbünümü aldım, hiç kullanmadım arkadaşlar. Yani olur da hani uzaktan biri ateş ederse bakarım ederim, tekliği alırım, saldırı tüfeğimi keskin nişancı olarak da kullanırım diye düşünüyordum. Ama o düşüncem tutmadı. Zaten şu an bin metre gibi bir alan kaldı arkadaşlar. Yaklaşık on dört kişi kaldık. Yani bizim takıma atarsanız. Araba kullanmayı sevmiyorum ama kırk üç saniyede de yürüyerek hepsini geçebileceğimi düşünmüyorum ve alan gerçekten çok dar. Çok ciddi ciddi vuracak yani bu alan. Hemen arabama binmek istiyorum. Yani basabildiğimiz kadar basalım ama ne olacak? Birazcık risk alacağız ya. Şöyle bir bakalım sağa sola. yirmi iki saniye. Ölmeyiz ya. Ben ne on saniyelerde çıktığımı hatırlıyorum. Zaten arabada hızlı. Yani alan tam olarak kapanmadan çok aşırı aşırı yemez ama alan kapandıktan sonra işimiz iş. Aa, bir kutu, kutu çıktı. Şu anda haritada. Süper silah sandığı diyor. Bu süper silah sandığına risk alıp gitmek istiyorum arkadaşlar ya. Yani daha tam olarak kapanmasına var. Şey olan genişten aldığı kısımda duruyoruz bile alanın. Yani dardan aldığı kısımda olsak şimdiden zaten vurmaya başlamıştı. Yani gene de bir risk alacağım ya. Hani bu riski almak lazım. Merak ediyorum çünkü. Diğer türlü hani oynamanın da bu videonun da pek bir anlamı kalacağını düşünmüyorum. Ya bir geldim direkt bir dakika ya bir dakika. Hmm. Yalnız drop'taki kutular da neredeyse benzer arkadaşlar. Bunda her şey ikişerli ikişerli. Bir sürü de ağır silah var. Bir tane tarıma taramalı var orada. yüz otuz dört müydü neydi bir dakika. Evet, M yüz otuz dört. Ben bu M pardon M yüz elli dört. Ben bu M yüz elli dördü nereden biliyorum arkadaşlar? Ay yüz otuz dörtmüş ya, of neyse. Ben bunu arkadaşlar zombi modu olduğunda çok hakimdim. Yani çok fazla oynuyordum ve cidden acayip işe yarıyordu.
Oradan vakıfım zaten ama elinize alıp koşması bir dert. Aşırı ağır bir silah. Yalnız arabayı da bırakmış olduk. Bir adamın kutusuna bakalım. Evet, çok aman bir şey yok ya. Almayacağım hiçbir şeyini. Yürü. Biri daha var. Yürüyelim onun kutusuna da. Aslında ilk yardım kitini alabilirim ya. Şu bandajları bırakayım. Bir tane ilk yardım alayım. Gerisi zaten gördüğünüz gibi bu arkadaşta da bir tane ağır mağır bir şey yok. Bir tane de şırınga vurduk mu zaten geriye kalmış on bir kişi. Bizim haricimizde. Yalnız haritayı da check ediyorum. Bizim bir numaralı arkadaş da buralarda bir yerde gözüküyor. Aynı yere mi gidiyoruz? Beni alacak mı bilmiyorum. Hiçbir iletişimimiz olmadı zaten oyuna başladığımızdan beri. Ama yanımdan geçip giderse büyük bir kahpelik olur. Ha, geçip giderse de gene anlarım. Çünkü alan öyle böyle vurmuyor yani. Adam geldi ya. Helal olsun gerçekten. Artık yetişebiliriz ya. Yetişiriz dedik de o, bu alan da öyle öyle vurmuyor. Hemen ne varsa yüklüyorum ya. Vallahi. Şöyle ilk yardımımı da hazırda tuttum. yüz otuz değil, üç yüz küsür bir şey kaldı. Hadi dostum ya. Hadi. Hadi. yedi kişi kaldı. Yalnız adam gelmeseydi şu anda sürekli ilk yardım ya da bir şeyler basıp koşmuş olacaktık. Hemen bir can toplayacağız şurada. Ben sadece bir ilk yardım kiti basacağım. Arkadaş başka ekstra bir şey bak, basmak isterse bir sağa sola zaten bakıyorum. Koruyacağım onu yaptığı bu iyiliğe karşı. Satıp gitmeyeceğim yani. Hiç kimse de yok. Ya altı kişi kaldı bizim haricimizde. Yani gerçekten incin top oynuyor arkadaşlar. Bir de deli gibi açıkta gidiyoruz ya. Hani bir kişi bile oturup ateş etmeye meyil etmiyor yani. Enteresan bir durum yani. Orada biri mi var emin değilim ama ben gene de bir sıkayım ya. Zaten susturucum var ucunda. Şurada bir şeyler var sanki ya. Garaj maraj var. Gireyim ya şu garaja. Merak ettim. Oo, bir adrenalin tava. Yalnız şu zırhlı araca bakar mısınız ya?
Yalnız mükemmel ya. Şu anda bütün beğendiğim yeniliklerin hepsini bir tarafa bırakın arkadaşlar. Oyuna bu tankın gelmesine acayip sevindim. Çünkü bu tank zaten bilgisayar versiyonunda vardı P U B G Lite'la. Hani mobile gelmesini de bekliyorduk. Yalnız bir konuşturmuyorlar bizi ya. Bir sohbet edemiyoruz. Ya arkadaş bir dur. Sonraki videolarımda gel saldır. Şu an konu bu değil ya. Bir dakika. Hiçbir şey de yok zaten. Bu da ağır silah almamış. Allah Allah. Biz acaba işi mi bilmiyoruz ya? Yalnız benim takım arkadaşı anladı aracı beğendiğimi. Böyle tankı aldı yani. Yani zırhlı mırhlı güzel ha. Yani drop'tan çıkan arabadan daha güzel yani bizim zamanımızda. Şimdiki drop'ta ne çıkıyor onu da bilmiyorum. Biri var. Biri daha var hatta. Evet. Sinsi sinsi gelip yaklaşırsan sonun böyle olur işte. Yalnız işin enteresan yanı bu adamdan da çıkmadı yani. Ağır silah falan. Neyse zaten üç kişi kaldı. Bakalım diğeri nereden çıkacak. Biri daha var ya. Buradan bir yerden koşuyordu. Ben gördüydüm sanki ya. Aa, karşıda. Aynen. Ya siz göremiyorsunuz. Şu şeyde ya. yetmiş beş şu yönde. Onu bizim adama bırakacağım. Bakar mısınız ya? Güzel yani. Gerçekten güzel. Yani bu özellik gerçekten çok hoş. İki kişi kaldı bu arada. Yalnız bu sona kaldıktan sonra yani böyle açıktan lak diye karşıdaki rakibin önüne çıkmak da yani bana aptallık geliyor ya. Bir kişi kaldı bu arada arkadaşlar. Belki o bizi birazcık uğraştırır, aksiyon yaşarız diye düşünüyorum. Sonuçta videonun da sonuna geldik. Artık incelenecek bir şey de kalmadı. Bizim adam ölüyor ya şu anda. Ölmüş bile. İki numara mı kapışıyor onunla? Ne oluyor? Helal olsun ya. Bizim iki numara bakın tam ölmeye yakın. <laughs> Adamı indirdi ve birinciliği aldık arkadaşlar. Çok fazla aksiyonlu bir videomuz olmasa da en azından böyle hem yenilikleri ben görmüş oldum. Yani bilenleriniz zaten biliyordu. Bilmeyenlere de tanıtmış olduk. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Instagram adresimiz neolsunbeofficial. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bugünkü videomuzu burada sonlandırıyorum.